Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Yusufcan. Bugün YouTube'da koltuk bine kasacağım. Hem de tek. Bunu hiçbir YouTuber yapmamış diye duydum. Ha bu arada kanalıma abone olan ben de ona abone oluyorum. Şu an bir maç girelim bakayım. Bu arada YouTube'da yeni destek verirseniz çok sevinirim. Bana abone olanı da ben 3 ayrı kanaldan abone oluyorum. Lütfen yorum da yaparsanız çok sevinirim yani. Bir hayalim var YouTube ile ilgili, her gün her gün video izliyorum. Hayalim gerçekleşirse çok sevinirim. Neyse. Dediğim gibi koltuğu bine kasacağım. Hem de çok kolay bir taktikle size bu taktiği vereceğim. Maçımızı girelim. Ha bir de başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz yani. Dediğim gibi. Şu an galiba dedem onlar şov haberi izliyor. <laughs> Ses için kusura bakmayın, ayrı odam yok. Evet, maçımıza girdik bakalım. O oyun yine sorunlu. Arkadaş. Tabi arkadaş olup satabilirsiniz. Onlar sizi satmazsa. Tamam. Arkadaş çok da fazla kimseye güvenmeyin yani. Yüksek kupalar. Yanlış aksesuarı almışım, lanet olsun ya. Robot, robot, robot bana gel. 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 Robot bana gitti. Size kusura bakmayın, yanlış aksesuar. Bu pusmak yani çok önemli. Bir de şu an benim aksesuarım olsaydı bu adamı alırdım. Yanınızdan geçen aksesuar basarak alabilirsiniz. Daha sonra size öğreteceğim. Size öğreteceğim. Yani siz de video çekebilirsiniz yani. Ben de özgüvenim vardı, çekemiyordum. Ama özgüven bitti. Dedim ki nereye kadar? Ben de çekeceğim. İzlense de izlenmese de umurumda değil. Şu an dur. Şu an adam gelebilir buraya. Oo, çok sorun, çok sorun, çok sorun burası. Dediğim gibi sattılar maçı. Senin gülüşünü. <laughs> Kusura bakmayın. Sal can. Dedim ya, yanlış aksesuar aldığım için bunlar oldu. Şu an başlıyorum maçı. Göstereceğim. Tabi ben bu noktaları keseceğim biraz. Kesemezsem de kusura bakmayın. Bir el oynayıp 1000 kupa Colt yapacağım yani. Her şey yeni başlıyorum. Yaşım 15. İsmim Yusufcan. Burcum İkizler. Yani siz kendinizi tanıtın, yorumlarda yazın. Arkadaş olalım. Şu an 3 kişi izliyor bizi. Ya bir de şu satanları var ya. Aslında biz de ben de artık satacağım. O Mortin gel, Mortin gel, Mortin gel, Mortin gel, sakin. Sakin, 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 sakin. Yenildim ya.
Dediğim gibi pusuyorlar çok ya. Pustukları için kazanmamız zor. Son bir el gireceğim ama lütfen video şu ana kadar izlediysen bir beğeni at. Bir beğeni hak ediyorum bence. Tamam, şu an şu evin sesi geldiği için kusura bakmayın. Spiker konuşuyor. Yani çok fazla pusuyorlar. Bir de bu saatlerde Allah bilir kaç kupalık adamlar geliyor. Hepsi 1000 1500 kupa falan geliyor. 1500 değil, o kadar da abartmayın. 1000 1040 1050 kupa falan geliyorlar yani söylediğime göre. Yani ilk video olduğu için deneyimsizim de. Lütfen kusura bakmayın. Tamam, şimdi arkadaşlık teklif edelim. Oo, bak benim wifi'm gitmese seni alırdım ama internet kötü. Dediğim gibi internet kötü olduğu için adamı almam sıkıntı yani. Oo, internet gittiği için yani internet kötü değil. Oyunda bir sorun var şu an. Gerizekalı oyun beni hep atıyor. Tabii. Sizden şimdiden özür dilerim. Kupa düşmeye başladım galiba. İnşallah bir şeyler yaparız yani. 800 kupadan da düşmem artık. 1000 kupaya hedefim var yani. Size nasıl olduğunu gösterecektim ama internet, sonradan görüşürüz. Diğer ki video her gün her gün video atacağım. Lütfen çabuk bir 80 yönelim. Bay bay, kendinize iyi bakın.